Doğukan'cığım, Sporartı kanalına hoş geldin.
Hoş bulduk. Özledik.
Özledik değil mi? Ee, Beşiktaş kötü ama genel olarak bir değerlendirmeyle başlayalım.
Beşiktaş çok kötü ama.
Ee, Fenerbahçe Galatasaray Ziraat Türkiye Kupası maçın sonunda olanlar herkesin malumu. Senin de bir Beşiktaşlı gözüyle bir değerlendirmeni alalım Okan Buruk Mourinho konusu.
Fenerbahçe Galatasaray maçıyla alakalı şöyle bir şey söyleyeyim. Derbi falan diyorlar. Ben öyle derbi merbi bir şey izlemedim yani. Çok kötü bir hani derbi dedikleri bir şey değil. Bugün Beşiktaş Trabzon maçını izlese sor spor izleyenlerine, futbol severlere Beşiktaş Trabzon maçlarını seyretmeyi daha çok ister. Çünkü harbiden iki tarafta oynamak istiyor. Güzel bir futbol oynuyor. O derbi falan değildi. Onun haricinde benim yıllardır düşündüğüm bir şey vardı. Galatasaray'da şimdi Mourinho yaptığı yanlış. Onu hiçbir şey kimse savunamaz, tamam mı? O külliyen yanlış. Yapma kardeşim. Burun burun falan adamın hassas bölgesi. Burundan nem kapıyor adam. Tamam mı? O ayrı. Ama ben Galatasaraylı yabancısına yerlisine tut. Hep düşünüyordum ya bunlar özel ders mi alıyorlar? Yere nasıl atıyorlar kendileri falan. Olur olmaz pozisyonlarda yere atıyorlar kendilerini. Ben Beşiktaş Galatasaray maçında çıplak gözle de yine gördüm. Yine o bize golü atan vatandaş vardı ya, adını hatırlayamadım şimdi. O da öyle sürekli yere yatıp kalkan bir vatandaştı. Şimdi Galatasaray Kulübü'nde hep böyle yere atan futbolcular nereden ders alıyor? Meğer Okan'dan alıyorlarmış. Şimdi tamam Mourinho dedik yapmaman lazım. Kardeşim şimdi diğer abilerim arkadaşlarım da yayınlarında da söylediler. O nasıl atmak ya? Burnunu sıktı ama bu nasıl bir atış ya? Cidden hani diyorlar ya dünyaya rezil olduk. Ben şimdi bakıyorum sosyal medyada harbiden dış şeyde basında dalga geçiyorlar bizde. Onun haricinde Fenerbahçe Galatasaray'la alakalı çok konuşulacak bir şey yok o maça özelinde. Bir de şey ha aklıma gelmişken Beşiktaş maçında da yaptı aynısını. Osimhen var ya abi şu şimdi sen bir sürü top oynamışsın değil mi? Bir sürü maçlara çıkmışsın. Tekme de yemişsindir bilmem ne. İki maçtır beni hasta ediyor. Şu maskeyi çıkardı. Ooo filan kaos. Dur oğlum. Maç zaten güzel gidiyor. Kavga yok, gürültü yok. Tamam futbol yok ama tribün alımı da güzel gidiyor. Yani niye geriyorsun?
Kar, kart görmeyecek çünkü ondan.
Sonradan böyle saçma saçma şeyler oluyor. Al bak şimdi Galatasaray Fenerbahçe maçını sordu bana. Ne konuştuk? Okan'ın kendini yere atması, Mourinho'nun burnunu sıkması, öbürünün maske çıkartıp Barış'ın şöylesi böylesi. Ah, Türk futbolunun özeti. Ama Türk futbolunun özeti o.
Bir de Türkiye'de futbol abi şimdi öyle bir şekilde halleniyor ki ya şimdi normalde maçları izlemeyen bir adam skor odaklı baksa der ki ulan lige bak ha, hiç ummadığın takım ummadığın takımı yeniyor. Mesela Beşiktaş'tan varsayalım. Ya bakıyoruz şimdi Türkiye'nin Barcelona'sı Galatasaray. Beşiktaş maçında varlık gösteremedi. Canlı gözlerimle izledim. Şampiyona giden adam varlığı yok ya Galatasaray'ın.
yirmi beş puan fark vardır.
yirmi beş ona da geleceğim şimdi. Yunus Efendi'ye de geleceğim. Onu unutmadım. Ne oldu? Varlık gösteremedin. Sindin. Hiçbir şey yapamadın o maçta. Doğru mu? Siz de izlediniz.
Doğru. Doğru.
Ya öte taraftan bakıyorum. İkinci büyük takımlarından bir tanesi Fenerbahçe. Galatasaray ile Fenerbahçe. Galatasaray üstün. Fenerbahçe ikinci yarı bir şeyler yaptı. Ama yetmedi. Bu sefer de Galatasaray Fener'i yeniyor. Trabzon dedik Fatih Tekke bak toparlanacak filan. Fener de onu yeniyor. Beşiktaş'ı herkes yeniyor büyükler haricinde.
Güzel tespit.
Öyle. Beşiktaş ya söylemekten şey yapıyorum da maç seçiyor abi. Böyle bir şey var mı ya? Abi hani bir yandan da beni haklı çıkartıyorlar. Ne gibi haklı çıkartıyor? Ben haftalar öncesi demiştim ki göreceksiniz Beşiktaş'ı hiçe sayıyorsunuz. Ama ligin şampiyonu Beşiktaş belirleyecek dedim. Ne olacak? Büyük takımlardan puan alıyor çünkü.
Evet.
Doğru mu? Orada diğer maçlarda yapacakları şeyler belirleyecek. Asıl bombayı biz patlatacağız. Beşiktaş neymiş öyle görecekler ama bu Beşiktaş için bir avuntu değil. Yıllardır böyle şöyle bir şey var ya, ben onu sevmiyorum. İşte Fener'i yendik şampiyon olmasak da olur veya Galatasaray'ı yendik şampiyon olmasak. Bu mu ölçü? Benim ölçüm o değil. Ama Türk futbolu öyle bir hale gelmiş ki bugün bak şimdi herkese batıracağım. Beşiktaş üzerinde de konuşacağım. Madem Türk futbolundan girdik ya, ben girdim daha doğrusu. Şimdi Yunus Efendi çıktı. Yine bir şey daha önceden video paylaşmıştı. Sinkaflı sinkaflı küfürlü müfürlü.
Evet, evet.
Şimdi de gelmiş, yenilmişsin sen. Hiçbir varlık gösterememişsin. Aramızda yirmi beş puan fark var diyorsun. Şimdi bakalım gelelim Okan'a. Tiyatrocu Okan var ya, kendini yere atan. Okan Efendi'nin en çok mağlubiyet aldığı hocayken takım kim?
Beşiktaş.
Beşiktaş. En fazla gol yediği takım kim?
Beşiktaş.
Beşiktaş. En fazla golle yenildiği takım kim?
Beşiktaş.
Beşiktaş. Mus Galatasaray'dan bahsediyoruz ya. Hep de Galatasaray'a batırmayayım. Fener'e de az, birazdan bir şeyler söyleyeceğim. Muslera. Kariyerinde en fazla hangi takımdan gol yemiş?
Beşiktaş.
Beşiktaş. yirmi beş puan fark diyorsun ya.
Lig başlamadan önce Süper Kupa'da en son seni kim yenmiş? beş sıfırla Beşiktaş. Ondan sonra sen maç kaybetmemişsin. Namağlup gidiyor ayağı yapıyorsun ya, bu Türkiye'de tek namağlup takım şampiyon olan Beşiktaş'tır. Ne oldu? yedi aydır yenilmedin. Kime yenildin?
Beşiktaş.
Bitti. Bak bunların hepsi özeti. Sen car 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 konuş. Ama Türk futbolu o kadar yerlerde ki sizin Mert Hakan Yandaş'tı değil mi o?
Hı hı.
Adamın altı tane kadroya girmiş maçı var. yedi tane kırmızı kartı var. Fenerbahçe'de bahsediyorum. Hani hepsine batırıyorum. Kardeşim bir Allah'ın kulu dedi ki oğlum sen geliyorsun tamam bir takımını savuruyorsun, kartlar martlar görüyorsun bilmem ne ama sen niye kadroya giremiyorsun ya?
Ya da niye saha içerisinde
Niye yoksun abi?
performans yok?
Kimse bunu sorgulamıyor. Yıllardan beri böyle ha.
Yok, sorguluyor Fenerbahçe taraftarı.
Yok yok ben yani Türkiye genelinde söylüyorum.
Çok rahatsız olanlar da var.
Türk futbolunun berbatlığından bahsediyorum. Anladın mı şu an? Ha ne var? Barış, barık baştan kokar. Sen hiçe saymaya çalışıyorsun. Futbol Federasyonu Başkanı'ndan bahsediyorum. Beşiktaş'ı hiçe saymaya çalışıyorsun.
Şeyde,
Tamam mı? Balık baştan kokuyor ya. Baş neyse aşağısı da öyle oluyor. Yabancı hakem vereceğim vermeyeceğim. Türk hakemlere güvenin bilmem ne. Kardeşim sen Galatasaray Fenerbahçe maçına veriyorsan Galatasaray Beşiktaş maçına da vereceksin. Vermelisin adaletliyse. Ha ben şu artık Türk futbolun, futbolunda öyle şeyler öğreniyorum ki artık şunu da öğreniyorum bak. Ben bunu normal yaşantıda da böyle çok örneklerle karşılaştım. Şimdi bir yerlere gelmeyen adamlar sürekli hep şöyle diyor. Ulan ben olsam orada şunu yaparım. Ben olsam bunu yaparım bilmem ne. Seçimden önce bir sürü vaatlerde bulundun. Hiçbirini yapmadın. Sıfır. Herkes seni şu an istifaya davet ediyor. Yalan mı? Çünkü o söyledikleri hiçbirini yapmadın. Demek ki oraya gelince ya insanlar değişiyor. Sadece bu başkan için söylemiyorum. Genel ben gördüğüm yaşım kadar. Oraya gelen ya da birileri ne derse onu yapıyor abi. O yüzden Türk futbolu ilerlemiyor.
şimdi bu Beşiktaş'la da alakalı biraz konuşalım. Ağzına sağlık.
Konuşalım.
Seni de bir soluklandırayım.
Sabri Sarıoğlu'ndan da bahsedeyim mi?
Bahset abi o zaman. Sen girdiysen bahset.
Ha, Türk futbolundan bahsettik ya. Bak, adaletsiz Sabri Sarıoğlu. Adaletsiz. Canın istediği adamı alıyorsun. Tamam mı? Niye? Senin takımında oynamış ya da arkadaşının oğlu filan filan, anladın mı?
İkili ilişkilerin iyi.
Adaletsiz davranıyorsun ama ne oluyor? Adalet gün geliyor tecelli ediyor. Sana ne diyorlar? Bay bay Sabri. Artık bizimle değilsin. Ne oldu? Şimdi evden izle. O kadar çocuğun hakkını yedin çünkü.
Bak bu sadece Beşiktaş.
Bu da bu da spor artı bu da spor artı kanalının başarısıdır. Biz gündeme getirdik bunu.
Eyvallah. Aynen öyle. Şöyle bir şey var. Kardeşim bak. Hepiniz top oynadınız ettiniz. Yıllardır futbol kulüplerini takip ediyoruz. Yani nice çocuklar var kardeşim. Evinden minibüste geliyor, gidiyor. İşte imkansızlıklarla anlatabiliyor muyum?
İmkansızlıklar. Hayali var.
Sen bu çocuğun hakkını yiyorsun. Ve başarısız oluyorsun sonra.
Tabii onu oraya layık görenlerde de problem var, değil mi? Oraya da eleştirmek lazım.
E dedik ya, balık baştan kokar dedik ya.
Evet.
Şimdi normalde bu bir de neyin ürünü biliyor musun? İster kabul edin, ister kabul edin. Bu bir yapının ürünü işte. Bir yapı var.
Evet.
Bir sistem var. Yapıyı kabul etmiyor kimse. Bir sistem var kardeşim. İşte bu yapı. Yapı olduğunun göstergesinin bir tanesi.
Aynen.
Bak ben takım ismi vermedim.
Aynen öyle.
Bu, bu yapı var. O düzenek öyle devam ediyor. Kimler için? Birileri için. Ama saat günde bir kere de olsa doğruyu gösteriyor ya. Bir adalet tecelli ediyor. İnşallah bundan sonra hep tecelli eder. Sana bay bay, şimdi evden izlersin maçları.
Şimdi bu Beşiktaş'la alakalı da biraz konuşalım. İşte Beşiktaş'ın biraz evvel senin sözlerinde söylemiş olduğun gibi e, özellikle e, hedef maçlarda iyi sonuçlar aldığını ama gerçek hedef maçlarının Anadolu'dan geçtiği aşikar. Ama buna rağmen Beşiktaş'ın özellikle son hafta oynamış olduğu Kasımpaşa maçı, bir hafta önce yine e, puan kaybı vardı Beşiktaş'ın. Beşiktaş'ta bazı önemli oyuncuların bunu konsantre olamadığını düşünüyoruz. En başında Rafa Silva geliyor, Immobile geliyor. E, bunun sebebi nedir Doğukan? Yani maç mı seçiliyor?
Abi bak konsantre olamadı.
Yani kötü de mi, kötü de çok kötü oynayan bir Beşiktaş da vardı ve Tayyip'in de iki maç üstte kırmızı kart görmesi inanılmaz ya. Hani bu kadar
Konsantrasyon dedin ya sen, konsantre olamamak dedin ya. Bak şimdi notlarımın arasına aldım. İyi de söylemişsin. Paulista. Tamam mı? Galatasaray maçından sonra ağlamış adam. Bak bu çok duygusal bir şey. <laughs> Ağlamış falan da değiliz ama adam ağlamış. Niye ağlamış biliyor musun? Demiş ki çok rastladığımız bir durum değil ya bu. Ben her maçımı son maçmış gibi oynamak zorundayım dedi, demiş. Çünkü bu kulüp bana iyi bir para veriyor demiş. Yani ben paramın hakkını verememekten utanıyorum, üzülüyorum demiş. Ağlamış adam.
aidiyete bak, aidiyete bak.
Bak anlatabiliyor muyum?
Müthiş.
Beşiktaş on birinde yedekleri de katalım hadi. Beşiktaş kulübünde her topçu bu zihniyette olsa, bunu Beşiktaş'tan sorduğun için söyledim. Türk futbolundaki her futbolcu bu zihniyette olsa biz bir, bir, bir top oynayacağız var ya, Türkiye'de de Avrupa'da da.
Bir de bu arada ben şöyle bir şey ekleyeyim sana artı olarak. E, Paulista'da olmasaydı Beşiktaş'ta en az Beşiktaş şu an toplamış olduğu puandan en az altı yedi puan daha e, az toplayabilirdi.
Bir de sakatlık dönemi falan
Bir de ya sakat dönem oldu. Osimhen'i de sahadan sildi Galatasaray maçında. Kimse bunu dile getirmedi, bakma. E, diğer e, kanallar.
Galatasaray maçında aa, şeyin hakkını yemeyelim. Emirhan.
Ya Emirhan'ı ben sezon başında söyledim. Çok iyi topçu abi ama ha, yani
Emirhan Osimhen'e adım attırmadı. Ha, o, o futbolu da oynayamadılar. Bir de o var bak. Doğruyu da söyleyelim. Galatasaray o futbolu da oynayamadı.
oynatmadı ama.
Ha, tabii. Emirhan da osimhen çok iyi mücadele etti.
Emirhan iyi topçu da işte şey yanlış dönemde bazen yanlış zaman yanlış dönem diyorsun ya. Emirhan iyi topçu. Emirhan biraz daha futbol alanı gelişirse ben sezon başında belki hatırlarsın söyledim. Yani çok ciddi paraya satabilirsin Emirhan'ı. İspanya'ya, İtalya'ya.
İzin veril, izin verirlerse gelişir. Top, top oynanmasına müsaade edilirlerse gelişir. Ben şimdi böyle söylüyorum. Takip edenler biliyor benim Beşiktaşlığım oldu, Beşiktaşlı olduğumu. Bu Beşiktaş'ın kötü olduğunu bir kenara koymamız için bir neden değil. Beşiktaş kötü. Bunu herkes kabul ediyor zaten. Ama oradaki mevzu, anlayamadığım mevzu, kardeşim sen Atletico Madrid'i yeniyorsun. Kimse beklemiyor. Yani öyle böyle değil yeniyorsun. E Galatasaray'ı yeniyorsun.
Fenerbahçe, Trabzon,
Fenerbahçe'yi yeniyorsun. Trabzon'u yeniyorsun. Ulan diyorsun ki, herkes diyor ki ulan bu Beşiktaş ne yapıyor?
Lyon'u yendi.
Gidiyorsun ne yapıyorsun? dokuz kişi takımdan yeniliyorsun. on kişi takım. Göztepe, Kasımpaşa maçı.
Kasımpaşa maçı üç dört olurdu. Yani Beşiktaş çok şanslı bitirdi o maçı ya.
Bir de şanslı, bir de şanssızlık tarafı şu. Mesela Göztepe maçında iki tane direkten dönen topumuz var. Beşiktaş buna sığınacak bir takım değil. Beşiktaş büyük takım. O ayrı. Ben top da mı istemiyor ben anlamadım. İki tane oradan direkten topum var. Kasımpaşa'da bir tane dönen var. Mesela Kasımpaşa maçında bir tane penaltı pozisyonu vardı maç bir bir iken. Onu niye vermez hakemler? O da ayrı bir şey ama bu tabii kılıf değil. Sen Beşiktaş'sın kardeşim. on bir kişi de olsa, dokuz kişi de olsa yeneceksin. Sen Beşiktaş'sın ya. Maç seçemez. Sen kimsin ya? Bugün varsın, yarın yok. Sen maç seçemez. Öyle bir lüksün yok. Sen paranın hakkını vereceksin. Para alıyorsun. Bu senin işin. Ben olsam mesela anlayamadığım bir mevzu var. Şimdi Beşiktaş üçüncülüğü oynuyor. Eyvallah. E şimdi bakıyorsun ilk on bir oyun aldığın adamlar bu işi yapamıyor. E kardeşim gençleri koy. Bari onları görelim. Ne yapabileceklerini bilelim. Tamam mı? Önümüzdeki sene planlamaya gidecekler değil mi? Immobile olmayacak.
Sosyal medyaya bakıldığı zaman spor yorumcuları falan dediğine göre Masuaku'yu da düşünmüyorlar vesaire.
Ya Beşiktaş'ın kadrosu yüzde ellisi, yüzde altmışı zaten laf edilmesi lazım. Fazlası bile olabilir ama ben mesela sana bir soru sormak istiyorum kapanıştayken.
Ha bunu bir seferde yapamayacaksın.
Ee, şimdi mesela şimdi Beşiktaş'ta taraftarlarda şöyle bir şey var. Kazanmış oldukları büyük maçlarda çok doğal olarak da övünebiliyorlar. İşte Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon, Olimpik Lyon, Atletico Bilbao vesaire. Bunlar çok önemli maçlar ve kazandı.
Evet.
Ama şimdi şuradan da eleştirilmesi gerekmiyor mu ya? İki senedir Beşiktaş niye bu kadar erken şampiyonluktan havlu atıyor? Ya bunun hesabını kim verecek? Bu aslında eleştirilmesi gereken nokta bu değil mi sence?
Şöyle, o da ne var biliyor musun? Şimdi çok fazla hoca değişikliği oldu. Başkan değişikliği oldu. O eleştiriye fırsat kalmadı. Çünkü niye biliyor musun? Her gelen hoca, her yeni gelen hoca, tamam mı? İlk başlarda bir böyle şey yapıyor. İyi gidiyor diyorsun. Da acaba olur mu bundan falan derken bir bakmışsın sezon akıp gitmiş. Normalde kendi içinde eleştiriyor Beşiktaş taraftarı. Ama herkes vururken de kimsenin önünde yem etmek de istemiyor.
Ya zemin o kadar kötü ki mesela Beşiktaş'ın kendi o hani iç e, dinamikleri çok kötü ki. Ya şimdi mesela Solskjaer iki maç Beşiktaş bir silkeleniyor. İşte hocamızı bulduk diyor. Sonra bir bakıyorsun işte işte Göztepe kupada mağlup oluyor. Kasımpaşa ya bunu nereden buldu dönüyor iş. Ya bunda da bir istikrar olması gerekmiyor mu?
Ya o da şöyle, şimdi Beşiktaş hocası şey çok fazla
Ya bu kadro, bu kadroyu oynatmak bence büyük meziyet ister ya.
ya öyle öyle şimdi taraftar da bunu biliyor. Şu anki mevcut hocaya o yüzden yüklenmiyor. Diyor ki bu takımla uzaktan yakından bir alakası yok adamın.
Ben Beşiktaş'ı gemiye benzetiyorum. Nuh'un gemisine. Her tipten adam var Beşiktaş'ın geminin içerisinde. Aslında geminin birçok yerinde delik var abi.
Öyle
Getiren hoca da o delikleri kapatmaya çalışıyor devamlı.
öyle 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 yeni arayışlar içerisinde yeni arayışlar içerisine girmeye çalışıyor yani sistem anlamında vesaire.
Bir yeri kapatıyor, bir yerisi açık.
Tamam mı? E öyle dışa hani alttan gelecek diyorum ya, genç topçularımızı da oynatmıyor.
Futbolla bağını kesmiş e, Chamberlain şu an Beşiktaş'ta ilk on birde sahaya çıkıyor. Ya bence futbolla ilgisi hiç yok o adamın.
İşte o
Çok ciddi para aldığı için dört nokta iki milyon euro alıyormuş yıllık. Çok ciddi para. E, ama şey sen söyle yani adam sırf parayı e, kaptırmamak için gitmedi. Sonra Rize'den Hacı Ahmetoviç geldi. O piyasada yok.
ha şimdi onu da oynatmıyor. Orada da mesela şöyle bir şapkadan tavşan çıkarmaya mı çalışıyor? Bizim Türkiye'de şey tutar biliyorsun. İşte görüyor musun? Önceki hocaların oynatmadığı Chamberlain'i bir oynattı. Ulan Chamberlain dediğin adam normalde baktığı zaman kariyerli bir adam zaten.
Kariyer.
Doğru mu? Chamberlain'i oynattı. Bak kimsenin göremediğini o gördü. Görüyor musun? Beşiktaş takır takır falan. Öyle bir şey de olmadı. Ha ne oldu? Bireysel anlamda baktığın zaman futbolcuların hani teker teker baktığın zaman performansı yükselenler var ha.
Mesela şeyden daha farklı Masuaku. Mesela performansı yok kısmen oynar.
Ya kısmen oynar. Oynar. Premier Lig oynadığı için oradan oynayabilir. Ben mesela Kasımpaşa maçında Mustafa Hekimoğlu'nu beğendim.
Ondan sonra
Çok beğendim hatta. Bu kadar e, yani pres yaptı, e, geri koştu, ikili mücadelede çok diri kaldı falan. Bence Beşiktaş'ın bir puan alması da çok etkiliydi.
Beşiktaş'ın yani bu saatten sonra aynı şey var. Önümüzdeki sene kimse şey beklemesin. İşte üçte de Rafa, işte Gedson, hadi bir iki tane daha Emirhan kalacak. Ondan sonra hepsini yollayacak. Öyle bir şey de çok zor. E şimdi mesela bir şey söyleyeceğim. İki tane topçu aldık biz değil mi? Arroyo.
Diğerinin ismini ben ben bile bilmiyorum.
Diğerinin ismini ya hiç oynamadığı için bak ben bile şu an hatırlayamadım.
Piyasada yok. Sakat mı abi? Sakat mı abi? Yanlış anlamasın şimdi millet.
Şey var son işte idmanda mı ne sakatlanmış, tamam mı?
Hiç piyasada yoklar.
Ya bu adamları şimdi oynatmayacaksın. Ne zaman oynatacaksın?
Yani.
Hani şimdi oynatsan iyi de oynasa dersin ki ha, bu adam ne yapıyoruz? Gedson işte seneye kalsa, Rafa kalsa, tamam mı? Bu adamları oraya monte etsen, şunu yollayıp şunu alsan, şu an var kapalı kutu. Kimse ne olacağını bilmiyor.
Beşiktaş, ben Beşiktaş seneye özellikle Gedson'un kalacağını hiç düşünmüyorum. Çok net.
Bir takım şeyler, transferler yapabilmek için
Ben Gedson, ben Gedson'un, ben Gedson'un e, Portekiz ya da Rusya'ya gideceğini düşünüyorum.
olabilir ihtimal de, çünkü niye biliyor musun? Beşiktaş'ın gerçekten ciddi bir yapılanmaya ihtiyacı var. Bunun için de maddiyata da ihtiyacı var. Dediğin olabilir.
Zaynutdinov Beşiktaş'ta mı ya?
O da sakat da en son. Aynen.
Necip sezon kapattı mı sezonu? Necip de yok.
Şöyle Necip sağlığına kavuştu. Geçen hafta mı ne idmanlara çıktı.
Necip ya. Yani herkes gidiyor, Necip kalıyor.
Sağlara döndü. Ama bak sana bir şey söyleyeyim mi? Ben oğlumla da hep böyle şey var. O da Cenk'i çok seviyor mesela.
Hı.
Beşiktaş'tan gitse de Cenk Beşiktaş'ta hep Beşiktaş'ta kalmış. Şimdi bak Necip gibi adamlar, Cenk gibi adamlar Beşiktaş'a lazım. Niye biliyor musun? Farklı bir aidiyetleri var. Mesela takımı ateşliyor. Gerekirse kavga ediyor filan fişman. Anladın mı? Beşiktaş'ta o da yok. Mesela bir pozisyon oluyor. Herkes bireysel öyle takılıyor filan. O da yok.
Ama Beşiktaş'ın başarılı olduğu dönemlerde yerli oyuncuların çok iyi olmuştu hep. Mesela Feyyaz Ali Metin dönemleri, işte Tümer Metin, Sergen Yalçın dönemleri. Ondan sonra yine Gökhan Gönül, işte bizden Caner, Oğuzhanlar.
Oğuzhanlar bak Oğuzhanlar filan vardı.
Çok çok.
Anlatabiliyor muyum?
Hep böyle yerli kalitesi yüksek olduğu zaman mesela şampiyon oldu bu ülkede.
Aynen bak mesela şimdi ben arkadaşlarımla şunu tartışıyorum. Özellikle Beşiktaşlı arkadaşlarımla. Svensson var ya.
Hı.
Ben geçen onunla alakadar yorum yaptım. Beni yanlış anladılar. Oğlum adam canını dişine katıyor.
Ya burası.
Tam canını dişine katıyor da bak ben şeyi kabullenemiyorum. Gözlerimle gördüm ya canlı olarak. Şimdi senin sağ bekin atağa çıkmış abi.
İnmiş, tamam mı? Sağ kanatta inmiş. Orada yapması gereken tek şey orta yapmak. Geriye dönüyor bilmem ne. Lan şu açıklamayı yapmıştı ya. Ben evet teknik anlamda çok şey bir adam değilim ama mücadele etmeye çalışıyorum. Abi sen bunu daha önce yayında da söyledim. Sen bunu Anadolu Kulübü'ne söyle. Sen Beşiktaş'ta oynuyorsun.
Aynen sana katılıyorum.
Beşiktaş'ın sağ bekinin öyle bir şey söyleme lüksü yok. Galatasaray maçında sen oraya gelip birkaç orta yapsan belki şu an bambaşka şeylerde konuşuyor olabilir.
Abi Svensson bana kotalı internet gibi geliyor. Anladın mı?
<laughs> Doğru.
Belli bir, <laughs> yani belli bir şeyi olan, e, sınırı olan, o bittikten sonra artık onu kullanamıyorsun. O yüzden hani sana katılıyorum. Yani Beşiktaş'ta oynuyorsam benim yeteneğim bu kadar, ajitasyonda gerek yok.
Öyle bir şey yok ya.
Svensson'a da şunu sorarlar. Svensson madem yeteneğin kısıtlı senin. Seni alanı da eleştirelim ama sen affedersin üç tane pide, bir tane işte e, bir kalıp peynir parasına da oynamıyorsun Beşiktaş'ta.
Ya para alıyorsun abi. Evine para götürüyorsun.
Adana Demirspor'da iyi oynadığın için Beşiktaş'a geldin sen.
Ama işte dediğim gibi iyi oynadığın için tam savunma kısmını iyi oynuyorsun. La oğlum çıkıyorsun. E tam çıktın, ne yaptın? Hiçbir şey. İşte sen Beşiktaş'ta oynayıp orada çıktığın zaman artı koymazsan üstüne olmuyor. İbrahim Üzülmez diyordu ya, hatırlıyor musun? Ben ortada yapabiliyorsam Real Madrid'de <laughs> oynarım falan.
<laughs>
O geldi aklıma şimdi ama Beşiktaş'ta yapacağım baba. Ha, çok şey katmıştır. İbrahim Üzülmez'e buradan selam olsun. Saygı. Harbiden. Tam sağlam bir Beşiktaşlı da.
Ama genel olarak yani bizim ülke futbolunda futbolcularımıza ben şunu yapabilseydim burada oynadım mazereti çok var. Yap kardeşim yani.
Aslında o bir hakaret biliyor musun?
Hakaret tabii, adam çalışıyor yapıyor. Yani.
Oynasaydın oğlum sen Beşiktaş'ta oynuyorsun. Beşiktaş küçük takım mı? Beşiktaş'ın standardı yüksek.
Sonra soruyorlar İbrahim Üzülmez mi Roberto Carlos mu? Sus.
<laughs> Şaka gibi ya.
<laughs> Doğukancığım bu haftanın en uzun programı senin oldu.
Öyle mi? Oo.
Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah.
Söylemek istediğim bir şey yoktur diye tahmin ediyorum.
Değil mi? Herkes gibi ben de kapatıyorum.
<laughs>
Bizi takip etmeye devam edin.
Yani bizim yorumcularımız artık kanala abone olup beni beğen, beğenmeyi unutmayın demeyi unutmuyor. Ağzına sağlık. yirmi üç dakikalık bir programımız oldu bu hafta.
Bugün Fener'den de konuştuk. Beşiktaş'tan da Galatasaray'dan, kısmen Trabzon'dan da.
Ayşe bundan sonra zaten sen, senin programın ismi Serbest Atış.
<laughs> Ya aynen.
<laughs> Serbest Atış senin programın ismi.
<laughs> Eyvallah.
Ağzına sağlık. Ee, programı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.